Çocuklar, bugün bu İshak'ın babası yine hiç boş gelmemiş. İshak'a neler almış neler değil mi anneciğim?
Evet.
Burada itfaiye arabamız var, tırımız var böyle çok uzun. Burada da çekicimiz var, tornavida var.
Yemiş. Yemiş. Yemiş.
İshak hep babasına yardım ediyordu. Babası da almış değil mi anneciğim?
Evet.
Babası açın isterseniz.
Evet.
Açalım mı anneciğim?
Açalım mı babacığım?
Tamam evet.
Çok güzel burada.
Evet açalım babacığım.
Şöyle göstereyim.
Evet, şuradan şurada da bantları var İshak bantları kesmemiz lazım babacığım.
Tornavida, çekiç.
Çekmeye geldim.
Tabii çocuk çocuklar bıçak oynamaz.
Bıçağa sen dikkat et anneciğim. Evet aman anne.
Tamam mı babacığım?
Burada koyamaz.
Hı, kenara
O yüzden
Hmm, orada.
koysun baba.
Açık.
hmm, dur bekle babacığım şuraya koyalım.
Çok güzel anneciğim.
Tamam.
Beğendin mi?
Orada.
Evet.
Hmm. Bak.
Bak şimdi
Hmm.
Hadi.
çıkarıyoruz.
Yapıyoruz.
Ta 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 tam.
Beş.
Anneciğim insanlar da var içinde.
Evet.
<laughs> Adamlar var.
Evet. Bunu kenarımıza koyalım. Tamam. Hı.
Bir de.
Bak İshak gördün mü babam? Vay bak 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 bak. Şunları çıkaralım babacığım.
Merdiven o. İtfaiyenin merdivenin babası.
Evet. Hı hı. İtfaiyenin merdiveni de var. Böyle kaldırıyoruz.
Evet.
Yardıma gidiyoruz.
Çok güzel.
Nani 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 itfaiyeci İshak geliyor.
Gördün mü anneciğim?
Evet.
O da tırı değil mi?
Evet. Hı hı. Bu da tır.
Şöyle çocuklar bu da tır.
Evet.
Anneciğim adamlar da varmış.
Hı hı. İtfaiyeci amcalar bunlar da.
İshak. Beğendin mi anneciğim?
Evet.
Bunlar da itfaiye, itfaiyeci amcalar. İshak bunlar böyle var ya. Buradan böyle çıkıyorlar. Böyle yangın olduğunda. Oh.
Evet yangınları kurtarıyorlar, söndürüyorlar değil mi anneciğim?
Evet, yan, evet hı hı, yangın yangında söndürüyorlar hemen.
Evet.
Hı. Tamam İshak sana bakıyor. Bunu da açalım mı babacığım?
Hmm, şöyle sür.
Evet. Anne.
Tamam. Bunu da şöyle koyalım.
Tamam ben.
Çok güzel İshak.
Oo, cam ama.
Kocaman evet, kocaman.
Ama.
Evet, bunu da açalım babacığım.
Evet, onu da aç bakalım babası.
Tamam.
Aman annem sen eline dikkat et.
El, eline dikkat et babacığım geri dursan.
Biliyordum.
Tamam.
Hı, hadi.
Evet.
Hadi.
Adamlar da var burada.
Hadi.
Evet.
Aa.
Huu.
Ay çok güzel. Nasıl bir şey? İshak.
Peki. Bak bu da anahtar.
Tornavidası.
Burada sonunda civatalar da var İshak. Onu da sen çıkar babacığım hadi. Çıkar babacığım.
Artık tamir edersin değil mi anneciğim?
Aferin benim oğlum.
Aferin sana.
Evet. İshak bak. Bunu bu şekilde takıyoruz babacığım tamam mı? Böyle.
Şöyle çekiç de var.
Anahtarımızı da buraya takıyoruz. Tamam mı? Anahtarımızı da böyle takıyoruz. Böyle. Çeviriyor, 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 çeviriyoruz.
Sıkıştırıyorsun.
Oo bak bir de bu tornavidalıymış İshak bu. Bu şekilde dönüyor babam.
Aa. Bu da bu da bu da su terazimiz.
Çocuklar hemen İshak tamir etmeye başladı.
Bu da su terazisi.
Ha.
Evet.
Anneciğim sen ne yapıyorsun?
Bu da su terazisiymiş. Evet şunu da alalım kenara. Hı hı.
Arabanı tamir edersin artık değil mi anneciğim?
Tamam.
Beğendin mi babacığım?
Evet çok güzel.
Evet.
Evet.
Babası oğluna sürpriz yaptı.
Tamam. Tornavidayla çe- çekiçle artık arabaların bozulunca tamir edersin değil mi anneciğim?
Oh, benim ben.
Şimdi ne yapıyorsun anne?
Bak. Epey döneme gidiyor.
İtfaiye söndürmeye gidiyor.
İtfaiye söndürmeye gidiyor.
Aferin sana.
İtfaiye nasıl ses çıkarıyor babacığım?
Niye?
Nani nani. Nasıl yapıyor?
Aa, boyun da çıkmış. Zaten çıkmış.
O arabayı tutması için lastik anneciğim kopardık sünger onlar.
Sünger babacığım.
Evet.
Çocuklar şöyle tırımız var. Böyle itfaiye arabası var. Babası tornavida almış, çekiç almış. Bir de adamlar var. İtfaiye adamları. Yangın söndürecekler inşallah değil mi annem?
Ayağı başlıyor. Tabii.
Aya, ayağı adam var babam.
Hadi çocuklara bay bay yap.
Baba.
Bak bana.
Hadi bay bay yapalım.
Baba.
Ama ben senin yüzünü göremiyorum ki.
Kendi babacık.
Heh, o da bay bay yapsın
Hı.
Baba.
tamam. Aferin.
Baba yapacağız.
Bay bay çocuklar hoşça kalın.
El salla hadi.
Hoşça kal.
Şimdi İshak itfaiye oldu olsun. Yangınları söndürmeye gitsin değil mi anneciğim? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.